Günaydınlar. Tabii ki hafta sonumuz çamaşır yıkamayla başladı gördüğünüz gibi. Benim şu tipsiz tipimin kusuruna bakmayın. Saçımı yağladım sabah. Sabah erken kalktım. Herkes yatıyor. Çünkü Kartal beni uyandırdı. Derken Kartal kalktı. Sabah benim onu uyandırdığım saatte bu sefer he? O geldi beni uyandırdı. Ondan sonra yanıma yattı. Ben de işte uyanınca maalesef ya vücut da alışkın. Uyanınca daha da uyuyamıyorum yani hiçbir şekilde. Hani böyle daha sonra uyumam için böyle saatin 10-11 falan olması gerekiyor.
E. A.
Efendim o saatte de işte zaten hafta sonu kahvaltı mahvaltı. Sonuç olarak öyle bir fırsatım hiç ama hiç olmuyor. Evet. Çok uzun bir aradan sonra buradayım. Farkındayım. Araya çok şeyler girdi. Yani işler çok yoğun, böyle bir türlü video çekme hevesim gelmedi, gelmiyor.
Rainbow.
Niye bilmiyorum. Ama video çekme hevesim ne zaman geldi tekrar biliyor musunuz? 2 gün öncesi, 3 gün öncesi de Kartal'ın doğum günüydü. Çok kısacık bir video var. Onu da eklerim.
İyi ki doğdun Kartal. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Kartal. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. Bravo. İyi ki doğdun aşkım.
İyi ki doğdun bebeğim.
İyi ki doğdun.
Ben
Ay sarılmanı yerim ya.
Oh. Benim her şeyim oğlum. Aa, bak bak bak.
Ay duygulandı Onur.
Aa, bir şey yok. Bak şimdi sırada ne var biliyor musun?
İyi ki doğdun.
Şimdi sırada ne var?
Bakayım, bakayım bir dakika babası bir dakika. Şimdi neden ağladın sen? Çok
Ölürüm. Şimdi sırada Kartal'a hediyeler var.
çok güzel değil mi? Güzel mi değil mi?
Evet.
Ha?
İyi ki doğdun aşkım.
Şimdi oğluma,
Dur babası gel resim çekilelim önce.
şimdi oğluma hediyeler var.
Wow.
Hediyeler var.
Resim çekilelim mi?
Ta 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 ta.
Bu da ne?
Ben de merak ediyorum.
Çok güzel, evet.
Küçük var mı?
Bu ne?
Sen de o kutuyu getir kızım. O kutuyu getir sen de.
Sen hani vardı ya küçük dedin ya şey.
Yani sen onu getir.
Ha, istiyorsan onu istiyorsan onu.
Güzel, beğendin mi?
Evet ama dur.
Ha? Açarız açarız, dur da bekle.
Babası geç başına çocuğun.
Şunu dur.
Gel fotoğraf çekelim oğlumla.
Ayağa kaldıralım onu ya da.
Aa şey var ya, bez var ya.
Şuna bak.
Ben de vereyim bir tane.
Evet.
Güzel mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ablana. Evet, şimdi de annesinden bakalım.
Fotoğraf çekiyor mu hiç haberim yok. Ay ben de getireyim.
Şimdi annesinden oğluma bakalım ne geliyor. Oo.
Hot Wheels.
Oo.
Hot Wheels.
Oo.
Bakayım içinde neler var.
Hot Wheels. Bakalım oğlumun en sevdiği. Kalk ayağa. Oğlumun en sevdiği şey. Açalım mı?
Bakıyoruz. İçinde arabalar var oğlumun.
Güzel mi?
Güzel.
Bu kutu.
Bu kutu senin arabalarını buraya koyarsın, tamam mı?
Evet. Güzel mi?
Şuna bir.
Evet.
Evet.
Tamam şimdi.
Bunu mu bekleyeceğiz?
Tamam. Bu kalsın burada, bir fotoğraf çekelim seninle.
Bunlar dördü.
Tamam al, ben de yardım edeyim oğluma.
Tabii.
Ben de yardım edeyim oğlum.
Aa, bu da dibi galiba. Ben koymadım diyorum. Bu niye yamuluyor? Evet, yerine koyalım.
Şöyle.
Ha?
Heh.
Tamam.
İşte bu. Çok güzel.
Çok güzel.
İşte oğluma annesinden çok güzel bir hediye.
Güzel mi?
Evet. Hadi kalk ayağa, bir fotoğraf çekelim hep beraber, olur mu?
Onu da buraya eklerim. Ondan sonra onun şeyi için işte doğum günü için falan böyle resimlere falan bakarken geriye dönüp baktığım zaman aslında böyle birçok anının biriktiğini fark ettim. Ondan sonra bu arada da başka bir şey daha oldu. Video çektiğim telefonum bozuldu ve bütün oradaki her şey gitti. Onun üzerine işte zaten dediğim gibi zamanla zaman.
Bozuldu mu telefon?
Evet anneciğim.
Ha.
Onun üzerine zamanla işte video çekmedim. Sonuç olarak Kartal'ın da şeylerine bakarken işte eski resimlere, eski şeylere bakarken aslında çok anı olduğunu ve şu anda yakın zamanda doğru düzgün resim bile çekmediğimi fark ettim.
Wow.
Dedim ki evet, bunlar benim anılarım. Gerçekten benim, biliyorsunuz aslında birçoğunuz
Bak kalemler. Burada sucuklar.
video çekme amacım bu daha çok. Çünkü belli zaten hani bir para kazanmıyorum hani doğru düzgün, o yüzden de
Tavuklar.
bu benim için çok güzel bir anı defteri diyeyim YouTube'daki videolar. Ondan sonra işte 3 gün öncesi, ondan sonra işte iş güç derken de bugün cumartesi, bugün de bizim 16. evlilik yıl dönümümüz. 2007'den 2023'e tam 16 sene. Şimdi yine dediğim gibi resimlere, eski şeylere bakarken yani her şey bir anı, bir sene öncesinde bile her şey çok farklı. Aa diyoruz, o zaman buydu, bu zaman buydu diyoruz. O yüzden bu videolar çok güzel anı oluyorlar. Bugün ne yapacağız? Vallahi biz de çok kararsızız ne yapacağımız konusunda. Bir saat de zaten 11'e geliyor. Kahvaltı yaparız. İşte çocukları aslında bir yere götürmek istiyoruz. Çünkü ben bu hafta da çok yoğun çalıştım ve hafta içi de hep geç geldim. Ondan sonra bakalım ne yapacağız o zaman, gün içinde birlikte görürüz inşallah. Çamaşırı astım kahvaltıdan önce. Şimdi konuştuk, kahvaltı için bir dışarıya çıkalım dedik ama saat çok geç oldu ve hazırlanmamız, çıkmamız da bayağı bir süre alacağı için vazgeçtik. Çok fazla bir çünkü kahvaltılığımız yoktu aslında. Hem de hani hafta sonu çocuklarla dışarıya çıkalım diye ama şimdi babası Kartal'la birlikte şeye gitti, fırına gittiler, bir hamur alıp gelecekler. Ondan sonra bir hamur falan yapacağım işte, peynirli, çay may öyle böyle. Yine tabii ki bulaşıklarımı görüyorsunuz. Çünkü neden? Çünkü makineyi boşaltmadım. Klasik her hafta sonu yaşadığım şeyi tekrardan yaşıyorum. Bu zamanda yoktum buralarda ama her şey aynı, değişmedi. Makine boşaltmaktan hala nefret <laughs> ediyorum. Son ana kadar boşaltmıyorum, ne yalan söyleyeyim. Ondan sonra işte bir banyo falan yaparız. Yani evde sıcak, zaten banyo yapmadan evden çıkılmıyor, imkanı yok. Banyo yapmamız, hazırlanmamız bizim en az bir saat. Hani her şey bitti, sadece son aşama desek. O yüzden de dışarıya dedik şeye çıkmayalım. Daha sonrasına bakarız. Evde bir şeyler atıştıralım, yiyelim kahvaltımızı. Sonrasına bakacağız artık. Kartal. Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Mavi araba.
He? Oğlum, siz babanla ne almaya gittiniz?
Çağrı'yı.
Ekmek almaya gitmediniz mi?
Esnaf'a gitti.
Peki ne aldınız? Ha, 46 deli arabası. <laughs>
Kartal, buna pil takacağız aşkım.
Şeyde var. Bu ne oğlum?
Bu da benim kumanda.
Kim aldı bunu?
Babam aldı.
Peki sen ama bana sordun mu?
Evet.
Ne zaman? He? Ha aşkım?
Buraya batarya gerekiyor bu arada.
Film nerede?
Pil oraya.
Pildir ya.
Pil nasıl koy? Nereye koyacağız peki?
Aa, Onur bu bir tuhaf.
Evet.
Başka bir şey çıkmadı mı?
İçinden çıkacak o zaman.
Evet, bu bana bu.
Ne diyor?
Bak 6 volt batarya diyor buraya.
Hayda, al mı diyor?
Evet.
Sonra bir şöyle alalım kumandayı. Şunu.
He, ondan pilleri mi alalım?
Evet, şunu takalım.
Tamam.
Bunu geri verecekmiş.
Evet, tamam. Tamam.
Ama yere verin.
Tamam. Gelecek baban, tamam. Tamam. Evet, kriz çıktı. Oyuncağın içinden pil yeri değil, oraya batarya. Bu niye bu kadar bulanık ya? Heh, iyi misin?
Evet ama bunu ama.
Heh. Ha. Ha. Getirecek anneciğim baban. Tamam mı? Tamam, sakin ol. Batarya herhalde alınması gerekiyor. İlk defa böyle bir oyuncak gördüm. Hemen götürdü. Çünkü yani çok saçma. Oraya pil takılması lazım ama pil yeri yok. Tabii dışından o asla belli olmuyor. Hemen geri götürdü bakalım, zaten Çağrı Market bize yakın. Ondan sonra bir götürsün bakalım, gelecek. Ben de şimdi hamurları hazırlayacağım. Kahvaltımızı hazırlamaya başlayalım. Kartal tabii ki kriz halinde çok heveslenerek aldığı. Zaten böyle ne zaman ikisi birlikte gitseler illaki böyle bir şey alınıyor. O yüzden hiç istemiyorum gitmesini. Kartal geldi, içeriye girdi. Kim aldı dedim sana onu. Anneciğim böyle yapıyor. Anneciğim baba aldı deyip beni öpüyor. Beni dedim niye öpüyorsun? <laughs> Yani çünkü almanın ucu bucağı yok malum. Ama tabii ki birlikte gidildiği zaman da kaçınılmaz yani onun için zaten gidiyor, o biliyor. Markete ya da bir yere gidildi, yani market, pazarda bilmem neydi. Hani illaki bir şey alıyorsun ama bu da yani çok zaten pahalı bir şey de değil. Üstü böyle plastik gibi bir şey. Bir motoru var. Motorunun bir kumandası var. Ama çok kötü yani, orasına batarya alınması lazımmış. Öyle yazıyor arkasında. Tabii ki görmemiş. Şimdi zaten olduğu gibi paketine geri koyduk. Olduğu gibi iade olacak. <gasps> Ne kadar hızlı gidiyor.
Bu? Asuş bu neymiş kızım?
O işte şarj olacak o pil. Pil değişmeyecek sürekli. O şarj olacak. Evet. Babası gitti markete. Meğer içinde bataryası aslında varmış paketlerin ama bizim paketten çıkmamış şansımıza. Kartal geri geri gelme yok mu anneciğim? Bak bakalım, biri ileri biri geridir.
Hayır. Bir yerde Yan
İleri yan. Heh.
Arabayı elleme.
İleri yap. Tamam, şimdi geri yok mu?
Geri yap şimdi.
Onu geri yap.
Onu geri çekecek.
Evet. Aa! Gördün mü?
Evet.
Anladın mı şimdi?
Seda biz de anladık.
Kahvaltıdan sonra bayağı bir zaman geçti. Kahvaltımızı yaptık. Toparladım, yerleri süpürdüm. Küçük halıları sirkeledim. Şeyleri, taş olan yerleri sildim, süpürdükçe yani süpürüp silip silip öyle devam ettim. Dolayısıyla yer süpürmek de çok uzun sürdü. Ondan sonra Asya ile kardeşi Asya'nın odasında. Onur burada nargile içiyor. Ben de artık dedim bir banyo yapacağım ama saçım hala o yağla. Gerçi bu yağ neydi o? Hani internette meşhur olan bir yağ. Kerastin. Saç dökülmesiyle ilgili. Ya düzenli kullanamıyorum maalesef. Düzenli kullansam belki bayağı etkili olacak ama ondan sürdüm ve genelde bunu çok uzun süre geceden sabaha kadar bekletiyorlar. Ama ben hani onu ayarlayamam, sabah işe gidiyorum, kalkamayabilirim, banyo yapamayabilirim diye o riski göze almıyorum hiç. Şöyle aşurem var burada da. Bunu da böyle yamuk yamuk olduğuna bakmayın. Annem yaptı. Annemin aşuresi. Bana böyle büyük bir kapta verdi. Ben böyle kaseye, rüzgardan deodorantlar devrildi. Kaseye alıp alıp yiyorum böyle. Dün yaptı gerçi, dün de işte aşure günü, Muharrem'in 10. günü. Dün müydü? Evet, dündü. Dün cumaydı, bugün cumartesi. Yani ne yapacağımıza da bir türlü karar veremedik. Neden veremedik? Bir çocuklar alıp annemin o tarafa geçmeyi düşündük. Sonra bir dedik ki Onur'la akşam bir hani evlilik yıl dönümümüzü bir kutlamaya çıkalım dedik. Bir yandan Asya ben de gelmek istiyorum diyor ve nasıl diyeyim hani akşam gidilen yerlere genelde tabii ki ona uygun yerler değil. Gelmeyeceğim deyince de bayağı bir bozuluyor. Ondan sonra bir dedik ki işte hep birlikte şeye gidelim. Tabii Kartal'ı anneme, her şekilde Kartal'ı anneme bırakmamız lazım. Çünkü onunla hani oturup bir yerde bir sakin bir oturamazsın yani. Öyle bir şansımız yok maalesef. Bu da böyle ayda yılda bir oluyor zaten. Sürekli de onu da bırakmak istemediğimiz için bu şekilde de bir faaliyet yapamıyoruz sonuç olarak. Ondan sonra İşte Asya da öyle yaptı. Birazcık da vazgeçtik aslında. Vazgeçince de hiç o tarafa geçmeyelim o zaman dedik. İşte biraz işte öyle herkes dinleniyor. Kardeşiyle Asya. Onur da öyle, ben de öyle. Yani birazcık dinlenelim. Bir banyomuzu falan yapalım. Sonra bir Kartal'ı bir parka falan çıkartacağız. Ondan sonra sonrasına bakalım işte. Sonra evdeyiz. Çok büyük ihtimalle son olarak evde olmaya karar verdik yani sonuç olarak. Çocuklar bölünmesin dedik yine. Aslında doğru mu yapıyoruz, yanlış mı? Hani bu hep şeylerde söyler ya, hep hani ilişki uzmanları, bu işin doktor, ne diyeyim, ne psikiyatr, evlilik psikiyatrist mi deniyordu onlara? İşte onlar da hep söyler ya, anne babanın ayrı olarak vakit geçirmesi lazım diye. Kıyamıyoruz çocuklara da. Aslında belki de hata yapıyoruz. Balık gibi olmuş. Belki de aslında hata yapıyoruz, bilmiyorum. Ama ya sonuç olarak hani şey yapamıyorum ben. Bir de aslında şununla ilgili, hafta içi de çalıştığım için hafta sonu da onları bırakmak istemiyorum. Tabii ki anneannesinde kalmasında bir sorun yok. Anneannesi çok iyi bakıyor hafta içi baktığı gibi ama ben istemiyorum. Ben mümkün olduğunca, fırsat olduğunca benimle olmalarını istiyorum. Çünkü zaten sınırlı zamanda birlikte oluyoruz. Herhalde bu çalışan annelerin bir, bilmiyorum, böyle bir psikolojisi yani içten içe. Bilmiyorum ya, ben işte eninde sonunda işte yine vazgeçtik. Bu sefer birazcık Kartal için değil aslında, Asya için. Asya şey yaptı yani, ben de geleceğim, işte gelemezsin bizim gideceğimiz yere falan deyince de bozuluyor bu sefer, şey yapıyor hani, çünkü o da kendini şu anda tabii ki büyük görüyor. Öyle. Durumlar böyle. Ben şimdi aşuremi yiyeyim. Ondan sonra işte kalkayım, bir banyo falan yapayım. Sonra işte çocuğu çıkarırız. Yemek falan bakarız. Ne yiyeceksek alırız, geliriz. Bir şeyler yaparız. Bakalım, göreceğiz. Evet, ilk videomuzun içinde bir market alışverişi olmasın mı uzun zaman sonraki ilk videomuz. Şimdi bir markete gittik geldik. Babası Kartal'la oturdu. Biz öyle bir Asya'yla gittik. Onur'un yine <laughs> Instagram'dan gördüğü bir yemeği yapacağız. Aslında yemek değil işte, tavuk, domates, biber, soğan, sote gibi bir şey. Bunu fırında yapacağım. Şöyle şu en küçük tepside yapacağım ben. Şöyle biraz buttan kuşbaşı aldım. Ondan sonra şöyle şu şeyleri gördüm, askıları gördüm. 30 lira, fiyatı da çok iyi ve böyle geniş, güzeldi. Bir de şuralarının şeyli olması çok hoşuma gitti. Benim askılarım, yani bütün hepimizin kullandığı askılar nereden baksanız 10 yılı aşkındır. Tabii doğru, 10 yılı aşkındır artık, böyle yamuldular yamuldular haklı olarak. Ondan sonra şöyle bu askılardan aldık. Şimdi Asya kullanmaya başlayacak. Bir tane yine Sütaş her zaman aldığım yoğurttan aldım. Pembe domates vardı vallahi, 30 muydu 35 miydi kilosu neydi? Böyle pembe domates aldım. Ondan sonra birazcık salatalık aldım. Yoktu evde. Şöyle salatalık aldım. Ve şöyle bir tane kavun aldım. Vallahi inşallah güzeldir. Çünkü Çağrı Market'ten geçen hafta bir kavun karpuz almıştık. Karpuz çok güzel değildi ama kavun güzeldi. Şimdi yine oradaki aynı görevli arkadaşa seçtirdim. Ondan sonra vallahi inşallah güzeldir bu da. Bir tane kavun aldım. Ondan sonra şöyle bir yarım kilo kadar pirinç aldım. Çünkü bunun yanına pilav yapacağım ve evde pirinç olup olmadığını da hatırlayamadım. Hatta ona da bakalım. Ona da bakmak için bakın size ne göstereceğim bu arada. Evet, ben mutfağa şöyle şundan aldım arkadaşlar. Basamaklı. Yani bir tık daha bunun yüksekleri de var ama ne bileyim, bunu aldım ben. Şöyle şuraya koyuyorum. Ondan sonra bunun üzerine çıktığım zaman şöyle şunun en üstü, yani şöyle şuralara falan uzanamasam da şuna çok rahat. Yani şu anda şöyle gösteriyorum. Şöyle. Öbür türlü oradaki şeylere çok güzel ulaşabiliyorum. Aldım pirincimi de, meğer varmış pirincim, olsun. Bunu da koyarım. Önce bunu kullanırım. Hem de size sandalyeyi de göstermiş oldum bu arada. Yani sandalye değil, tabure gibi bir şey. Hani böyle şuraya basıp tam böyle kartalın da oturmasına çok uygun. O yüzden aslında birazcık da şu mesafesini kısa aldım. Hani böyle şuraya ayak koyup çok rahat oturabiliyor. Şimdi ben buraları bir hemen toplamadan önce şunu şey yapayım. Dolaba atayım. Ondan sonra malzemeleri falan hazırlayıp onu en son çıkartacağım. Evet, soru. Tavuğu yıkıyor musunuz, yıkamıyor musunuz? Ya ben şöyle, aslında yıkamayın diyorlar. Aslında yıkanmamasının da sebebi etrafa tavuktaki mikropların saçılması. Ama yani şöyle şu kanlı, ışıktan da şeyden, şöyle şu kanlı yerleri görünce yıkamak istiyorum. Şöyle.
Yani şöyle çok etrafa da saçmadan, yani çok zararlıymış etrafa saçılması. Siz ne yapıyorsunuz? Yıkıyor musunuz? Yıkamıyor musunuz? Evet, aslında bütün malzemeleri koydum. Şöyle soğan, sarımsak, domates, biber ve tabii ki tavuklarımız. Şimdi şöyle bir tık salçalı suyumuz var. Onu da hemen gezdireceğim. Daha doğrusu gezdirmenin de çok bir şeyi yok zaten. Elimizle karıştırıyor olacağız. Şunu da şöyle atalım ve baharatlar. Birazcık karabiber atıyorum. Acı severler tabii ki bol pul biber atabilir. Ben şöyle az attım. Ve tabii ki et ve tavuğun vazgeçilmezi kekik. En önemlisine tuz. Ne atmadık? Tuz. Tuzumuzu da atıyoruz. Şöyle çay kaşığıyla 2 taneye yakın atmış oldum. Şimdi elime bir eldiven takıp bunu karıştıracağım. Ya fırında olan her şey, et, tavuk güzel oluyor yani. Bunun zaten çok bir şeyi yok. Püf noktası aman aman bir şeyi yok. Fırında olan her şey bence harika oluyor. Her yerine.
Anne.
Efendim canım.
Bunlar da ne arıyor?
Kim arıyor?
Evet.
Kim onlar?
Yenge ve dayı.
Ah, bunlar diyor arıyor.
Sakın abi.
Ne haber Kartal?
Gel gel. He.
Evlilik yıl dönümünüz mübarek olsun.
Evet. Pilavımız da pişmeye hazır. Altını kısalım ve kapatalım. Evet, yemeğimiz pişti. Üzerinden kağıdı kaldırıp bir süre daha pişirdim. Aslında bildiğiniz et sotenin hiç kavurmakla uğraşmadan, yani et sote dediğim tavuk sotenin hiç kavurmakla uğraşmadan fırına atılmış hali. Şöyle de bir Pişmiş mi etler güzel bir bakalım. Pişmişler gayet güzel. Ayrılıyorlar. Göğüs eti olsa hemen pişer de şey eti olunca, but eti olunca tereddüt ettim. Evet, bunu böyle şimdi sofraya koyacağız. Yanında pilavımız da var. Kavunumuz var. Biraz da kuru cacık yaptım böyle birazcık susuz, yoğurtlu, salatalıklı, naneli. Daha ne olsun. Elime sağlık.